Bugün Murder Mystery oynuyoruz. Murder Mystery oynuyoruz. Oyunda başlamış. Benim oyun, benim ana ekran yüklenmemişti. Yanımda adam bir tane birisi ölmüş. Tam vurdum. Daha yeni başladık, kazandık. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yorum da atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bildirimleri açarsanız anında şey oluyor. Anında yeni video attığımda anında size haber haber geliyor. Hayır, şu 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 şu. Şu harita daha iyi. Bu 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 bu. Bu harita daha iyi. Bu harita daha iyi. Bu harita olsun ne olur. Aynen bu harita. Oh. Yok. Ya o harita çıkmış ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de şu alttan bildirimleri açarsanız, bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Anam ben yokum, ben yokum. <laughs> Ben yokum ya. Kafama ne oluyor benim? Arkadaşlar ben aslında böyle olmasını istemiyorum. Çünkü keşke annemin telefonundan oynasam ya. Annemin telefonunda da abimin hesap. Ee, arkadaşlar burada neden neden annemin telefonu olmasını diyorum derseniz, çünkü annemin telefonundan şey kesebiliyorsun. Murder Mystery de tabii şey oluyor. İki saat bu ana ekranda bekliyorsun. İki saat böyle bekleyecek miyim? Bari herkesi öldür ya da vurul. Çabuk vurul ya da öl. Vurul ya da kazan. Ama çabuk. Arkadaşlar bu arada sesim değişik geldiyse annem pozitif çıktı. Benim de zaten bu aralar kendimi kötü hissediyorum. O yüzden like atıp abone olursanız çok sevinirim. Abim kanalının ismi de Faik Arda. Abone olursanız çok sevinirim. Ona da.
Arkadaşlar abone tuşunu kırın kırın kırın. Zaten benim ta ne zaman yirmi altı aboneye gelmiştim. Hala yirmi altı abone. Bir şey değişmedi. Trade atacağım. Ne vereceksin? Ben şöyle seçeyim. Şu harita iyi diye biliyorum. Şu harita hayır. Bu harita iyiydi. Ay üf ya. Kötü harita çıktı. En azından iyi bir saklanma yeri biliyorum bunda. Arkamdan biri geleceği sırada saklanırım. Bu beni mi kovalıyor? Neyse. Bu benim ha. Bu oldu ya. Gelme. Arkadaşlar şurada bir gizli yer var. Bilmeyenler için girdim. Ne öldürdünüz? Çık. Çık. Dans ediyorsun. Benim ayağım niye yüklenmedi? Arkadaşlar bu arada benim seviyem ne kadar yüksek gözükse bile kılıcım yok. Evet. Evet. Göstereyim isterseniz. Bir tek şeyim var. Em, şu rainbow şeyden var. Bir tek şu Hello, Hello'nun şeyinden var bir de. Şerifim. Anam. Dans ediyor benimki hala.
Ne oldu? Yok. Kim? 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 Anam. Şu. Hadi vur. Vurmam lazımdı benim ama. Vurmadı. Arkadaşlar iki saattir üstüne basıyorum, vurmuyor. <sighs> Bugün çok şanssızım. Neyse arkadaşlar, size bir tane gizli yer göstereceğim. Burada mıydı? Arkadaşlar buraya girebilirsiniz bu arada, bunun içine. Tabii benim kanatlar falan olduğu için.
Pek gizli yer gibi olmuyor benim kanatlar filan olduğu için. Gel kanki gel gel. Cihazda deneyeceğiz seni. Ben doğru mu gördüm yoksa onun bıçağı, bıçak mı gördüm onda? Ben onda bıçak mı gördüm? Fark ettim. <laughs> Neyse. Şöyle dans edelim biz de. Bekle. Evet. Bayılacağım galiba. Fey hadi. Hadi fey. Ne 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 ne? O ski güzel miydi? Güzeldi ya. Ya o ski iyi. Yine hadi üf ya. Bir şey daha olayım. Bir kere daha murder olayım. Burada zaten bu gizli yer diyeceğim. Gizli yer değil bildiğiniz. Buraya giriyorsunuz. Zaten burada da şey var. Şöyle alta girebiliyorsunuz. Bunu bilmeyen yoktur. Bu haberlerin arkasına geçebilirsiniz. Benim e, kanattan dolayı şey oluyor. Buraya da geçebilirsiniz. Buraya da geçebilirsiniz arkadaşlar. Üstte facia oluyor bu arada. Alt, üstte facia var.
Öldük, öldük, öldük. Ama ölmemişiz. Arkamdan bir tane kız geliyor diyordum. O kız daha yeni şeymiş. Yanımızda duruyormuş. Bekle. Kız gittiğinde ölme sesi geldi. Kesin o öldü. Başka kim ölür? <laughs> Darom dom dem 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 dam dom dom dem dem dem. Hayır. Öldüm. Hadi halay çekiyorum ben. Niye oyun hasta? Oyun niye kastı be? Oyun çok kastı bir an. Oyun iyi misin? Oyun iyi misin? Anam. Şunu düşüyor al. Nasıl kastı bir an ya? Kesinlikle bu. Bu, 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 bu. Ya bu, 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 bu. Bu. Ya bu. Ya bu, bu, bu. Ya bu daha iyi. <laughs> Nasıl seçersiniz inşallah. Ya bu daha iyi ya. Buraya gelin. Ya buraya gelin dedim size. Hadi buraya gelin. Oh, oraya gittiler. Nasıl ama?
Düşündüm mü tamam. Evet. Üf. Açın şu kapıyı. Oyun niye kasıyor? Video çektiğim için mi ya? Arkamı kapatayım. Kapan kapı. Arkamdan gelen nasıl bir şey olsun. Oh. Oh, nasıl paralara bak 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 bak, çok iyi çok iyi çok iyi. <laughs> Hadi bir kere de murder olursam tadından yenmez. Üf, ben burayı kapatmıyorum ya. Kim açıyor? Hadi geçtim. otuz full değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? kırk mı ediyorsa? Öldüm. Fullmüş tamam. kırk full. Öldürebilirim zaten. Ben murder olmak için bekliyorum. Ha, elimde bıçakla gidiyor bu. Sadece iki kişi. <laughs> Saklanıyordu ve onu hiç kimse bulamıyordu. Arıyordu ama bulamıyordu. Bulması onun için önemliydi. Ama bulamıyordu. Acaba neredeydi? <laughs> Nebula. Nebula diye kılıç mı olur ya? Thanos'un kızının ismi Nebula değil miydi? Hadi bu. Hadi. Hadi. Gelin. Gelin buraya gelin. Ya. Bu haritada buradaki hiç kimse sevmiyor bu haritayı galiba. Yes. Murder oldu. Merhaba. Ben murder değilim. Burada bir şey olmadı. Kesinlikle burada bir şey olmadı. La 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 la. Kesinlikle burada bir şey olmadı. Kesinlikle bir şey olmadı. Ben niye öldüm? Burada kesinlikle bir şey olmadı. Oğlum oyun çok değişmiş ama ya. Oyun çok değişmiş. En ortadaki. Öf, hiç kimse bu haritayı sevmiyor. Bu arada burada. Hadi hadi başarabilirsin. Girdim. <laughs> Herkes burada. Herkes burada ne yapıyor? Disco mu? Hadi bir murder ve bir şerif daha olalım. Ondan sonra bırakalım. Tabi olamayız da.
Video bayağı uzun olacak. Arkadaşlar bu arada annem pozitif çıktı. O yüzden sesim kötü geliyor olabilir. <laughs> Kanat almayın arkadaşlar. Her yerde belli oluyormuş. Ah bak böyle şu an gözükmüyor. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum burada. Ben burada yokum yokum. Ben burada yokum. Tamam mı? Ben burada yokum. Hmm. Abim odaya daldı. Deli gibi. Kapıyı kapat. Wow. Ya bu üf. Bir video çektirmiyorsunuz ya. Arkadaşlar video çekiyorum. Odaya dalıyor. Kapıyı açık bırakıyor. Herkesin sesi geliyor. Murder abi. Burada mısın? Burada. <laughs> Aynen. On kişinin arasından bana saldıracak değil ya. Bana saldırdı o. Onca kişi arasından bana saldırdı harbiden. Bence benim şu iyi. Benim petim vardı ama aslında. Yok muydu yoksa? Pet. Aynen var. Aha geldi. Ne yapıyorum? Ha ben geçen ha ben geçenlerde çıkarmıştım ya. Şey, çok belli oluyor diye.
Hadi be. Hadi. Hadi. Hadi bir murder ol. Hadi bir şey olayım. Bu harita daha iyi. Bu harita. Neyse o, o daha iyiydi bence. Bence bu daha iyi. Niye? Zaten herkes onu seçiyor. Hadi yine herkes gizli yere. Hadi. <laughs> Saldırın. Saldırın gizli yere. Hiç kimse yok. <laughs> Boom. Hayır ya. Bir yer daha oynayalım. Murder ya da şerif ol. Ya bir yer daha murder ya da şerif olayım. Bırakayım. Ondan sonra video bitireyim. Sen daha yeni olmuştun gerçi. Olamaz. Kanki ben oraya geldim. Söyleyeyim. Tamam. Veya daha şey çıkmazsak bırakıyorum. Arkadaşlar neyse, görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmadıysanız abone olup like atın. Görüşürüz.